Türkiye-Ermenistan sınırında Ani harabelerindeyiz. Buraları gezelim dedik biraz arkadaşlarla. Tabii tek bir ülke olunca turda ucuza geliyor. Ermenistan'ı da dahil etseydik bayağı pahalıya gelecekti. Ama her zamanki gibi pratik bir yöntem bulduk. O da nedir bakalım. Şu anda Türkiye'deyiz. Gördüğünüz gibi, daha doğrusu göremediğiniz gibi çok görülen bir şey yok. Ama tabii insan başka memleketleri de görmek istiyor. Bunun için hemen şuradan Ermenistan'a geçiyoruz. Şu anda tam sınır noktasındayız. Hop Ermenistan, hop Türkiye. Biraz Ermenistan'a tam giriş yapalım. Asker masker yok, vurulmayalım burada. Şu anda Ermenistan'dayız. Pasaportsuz bir şekilde vizesiz geçebiliyoruz. Bunu öğrendik. Ermenistan'ı gösterelim. Buralar Ermenistan. Ama insan ne kadar da olsa kendi memleketini özlüyor ya. Ben geri gidiyorum Türkiye'ye. Bakalım. Evet. Türkiye'ye giriş yaptık kaçak yoldan. <laughs> Tabii insanın memleketi gibi yok gerçekten. Buralar bambaşka. Yani orası ne, burası ne. Taşı toprağı bile farklı. Havası bile farklı. Ermenistan sınırından canlı yayınımız burada sona ermiştir.